Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve dönerle ilgili bütün merak ettiklerimizi Mesut Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Mesut Yıldırım, Mardinli, doğma büyüme İzmirli. Ondan sonra 15 yaşında başladık. Şu an 25 yaşındayım. Babadan gelme. Gayet güzel bir mesleğimiz var. Severek yapıyoruz. 10 yıldır her zaman ilk günkü gibi çalışıyoruz.
Peki burada neler yapıyoruz efendim? Menü seçeneklerimizde neler vardır?
Menü seçeneklerimizde et döner var, tavuk döner var, pilav üstü, İskender, sade porsiyon, karışık sandviç, sucuk kaşarımız var, tostlarımız var. O şekilde hizmet vermekteyiz.
Yani aperatife dair her şey aslında bu dükkanda bulabiliyoruz efendim. Peki kalitelerimiz nasıldır, döner kalitelerimiz?
Kalitelerimiz normal piyasanın üst düzeylerindedir. Tavuğun butunu %100 tavuğun butunu kullanırız. Dananın butunda ayna kısmı ve biftek kısmını kullanırız. Ve kuzu döşünü kullanırız. Herhangi hiçbir şekilde yok. Et dönerimiz %100 yaprak dönerdir. Tavuk dönerimiz %100 buttur. İçinde herhangi bir başka bir şey yoktur. Onun dışında bütün ürünlerimizi kendimiz lezzetimizle soslarız, hazırlarız. İkramınıza sunarız. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Yani aslında soslar ve baharatlar size mi özgü efendim?
Evet, bütün her şey bize özgü. Kendi özel tariflerimiz. 10 yıldır ne buluyorsak aynı tarifle devam ediyoruz.
Bu çok güzel. Peki burada kaç kişilik ekip çalışıyor?
Toplam 11 personelimiz var. 4 usta, 4 motorcu var. 2 tane garsonumuz var. Bir tane de kasiyerimiz var. O şekilde hizmet veriyoruz.
Röportajdan önce biz fırsat bulduk, sohbet ettik sizinle ama izleyenler bunları bilmiyorlar efendim. Burası aile şirketi de diyebiliriz aslında. Siz abinizle beraber burayı yapıyorsunuz. Abinizden de birazcık bahsetmek istiyorum efendim. O da usta görevinde sanırım, değil mi?
Evet, o da burada bizimle beraber işletiyor. 10 yıldır sürekli buradayız. Beraber işletiyoruz. Yani o da ilk günkü gibi kesinlikle hiçbir şeyden taviz vermiyor. Kaliteden ödün vermiyoruz yani. O şekilde devam ediyoruz. Her zaman ilk günkü gibi olmaya kararlıyız.
Peki paket servisiniz var mıdır?
Evet, paket servisimiz var. Sabahleyin 11'de başlıyor. Akşamleyin 9'da zaten hiçbir şeyimiz kalmıyor. O şekilde servis veriyoruz.
Peki size ulaşmak isteyenler, bu lezzeti tatmak isteyenler nasıl ulaşabilirler? İnternet adresiniz nelerdir?
Baba Döner Altındağ İzmir, Baba Döner İzmir, Baba Döner Bornova diye yazdıklarında zaten Google'ın en üst sıralarında biz varız. Oradan menü seçeneğimize de ulaşabilirler. Telefon numaralarımıza da ulaşabilirler. Sürekli sipariş hattımız açıktır. O şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Ya ben size genç girişimci demek istiyorum Mesut Bey. Yani bu genç yaşta 10 yıldır bu sektörün içinde hizmet veriyorsunuz ve kaliteden ödün vermiyorsunuz. Buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Ya tabii bundan sonra böyle kafamızda şu anda bir iki şube daha var. Şubeleşmeyi, daha da büyümeyi, o şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz. Herkesin olduğu gibi biz de o niyette, o yolda ilerlemek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim size. Röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Herkesi Baba Döner'in lezzetini yemeye davet ediyorum. Hiç şüpheleri olmasın. Kaliteden ödün vermiyoruz. Sizleri de mahcup etmeyeceğimize inanıyoruz.
Biz de tüm Türkiye ve bütün Anlat Bakalım izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz efendim. Mutlaka bu lezzetleri tatmalarını öneriyoruz. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bu bölgedeyseniz mutlaka bu lezzetleri tatmışsınızdır. Fakat ama mutlaka yolunuz düştüğünde buraya gelip bir döner yemenizi tavsiye ediyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.